Şimdi şarkı seçimi e, deyince Selçuk abinin yaptığı işte de tabii ki orada bir biz bir gösteriye gidiyoruz. Ve işte Selçuk Yöntem var, müzisyenler var filan. Şimdi ne farkı var ve ne benzerliği var merak ediyorum. Yani şarkıları seçmekle e, şiirleri ve onlarla beraber yürüyecek olan müzikleri seçmek.
Şimdi şiirleri seçerken insanların duygularını kendileriyle hesaplaşmalarını gereken şiirler seçmek istiyorsun. Çünkü şiiri e, tek başına okuyabilirsin kendin kitaptan ama birisinden duyduğun zaman başka bir anlam yüklüyor duygu olarak. Biz de o şiirleri seçerken tabii ki hepimizin çok etkilendiği şairlerden seçtik. Yani Nazım Hikmet, Pablo Neruda, Haydar Ergülen. Bunlar insanın genel anlamda duygularına dokunan şiirler. Ama müziğin ona e, yardım etmesi e, şiire göre seçilen müzikler olmuştur. Çünkü şiir de bir melodi, şarkı söylemek gibi bir şey. O müziğe eşlik eden müziğe göre de ton yapmak zorundasın. Tonunu ona göre kullanmak zorundasın. Çiğ kalmaması lazım entonasyonun. Onun için de biz o parçaları e, çok değerli e, besteciler hepsinin yaptığı parçalar e, şiirlerle onları paralel tuttuk. Anlam kattık müziğe, şiirle beraber. İlkini iki bin üç yılında Vedat Sakman'la yapmıştık. Vedat'ın çok güzel besteleriyle. Orada da Haydar Ergülen'den almıştı ismini. Şiir Niye diye albümün ismi oydu. Yine bunun da ismi Aşk İçin Ön Söz. O da Haydar Ergülen'in bir şiiri. Çok kısa ama çok anlamlı bir şiir. Ee, şiir okumayı insanları etkilediğini müzikle birlikte o ansamblı yarattığın zaman gerçekten mutlu oluyorsun. Ben buna tiyatronun da bir bölümü, bir boyutu diyorum.
Evet.
Ee, hiçbir farkı yok.
Yok.
Hatta daha heyecanlı. Tabii ki konserlerin kitlelerle buluşup e, onun verdiği coşku tartışılmaz. Sayı olarak da tartışılmaz. Ama şiirde müzikle birlikte sunmanın tadı da bence başka oluyor Okan'cığım.
Bu e, Jim Morrison'ın e, hemen ölmeden önce e, yayınlanan albümü An American Prayer.
Hı hı.
E, orada e, bir e, aynen senin yaptığın gibi e, şiir gibi, konuşma gibi, daha çok konuşma gibi resitatif e, ve altında da çok bilindik klasik bir eser, bir adagio var.
Resitatif mi? Öyle mi?
Evet ve e, ve yıllardır e, dinlediğimiz zaman hiç şaşırtmaz. E, zaten o, o eserin, müziğin zaten bir sözü falan yoktur. Bir e, senfonik eserdir o. Onun üzerine nereden bulmuşsa bazen öyle bir denk gelebiliyor ki ki Doors'un böyle bir müziği yok. Benzeyen, klasik müziğe benzeyen bir müziği yok. E, dünyanın en önemli hard rock, tam karşılığı hard rock gruplarından biriydi Doors.
Hı hı hı.
Ve o kadar şaşırtıcı ve e, ki zaten bir An American Prayer diye bir e, şey vardır.
Yani Jim Morrison'ın şiirlerini mi yapmışlar o eserlerin üzerine?
E, e, şiir kitabı vardır.
Hı hı.
Şimdi yalan yanlış bir şey söylemek istemem ama e, ve o yine Doors grubundan, Doors grubu üyeleriyle ama kendi ismiyle çıkmıştır.
Doğru. Doğru doğru.
Jim Morrison ismiyle çıkmıştır. Belki de öldükten sonra çıktı, tam tarih.
Bir de Orson Welles bunun müzikte mesela.
Orson Welles de bak o, tabii tabii tabii.
Ee, sonra Jean Gabin, Jean Gabin e, ki biz o Jean Gabin'in söylediğini bu konsepte e, kutla diye şey yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
E, yok yok biliyorum şimdi biliyorum diye okuyoruz onu. Çok güzel bir değerlendirmeyle. Ama benim ilk bunu duyduğum, evet, I Know What's to Be Young işte.
Orson Welles örneği çok doğru. Tabii çok doğru.
Aa, harika bir bütün.
Yani o ayrı ayrı çalışamayacak şeyler gibi geliyor.
Evet.
Öyle bir e, bir arada oluyor ki. Sanıyorum bunun arayışı içindesin.
Evet, o çıkış noktası oradan zaten başladı. Ama ben bunu şiir albümlerini yaptıktan sonra hadi şimdi bunu e, şiirleri ben bir de müzikle, orkestrayla yapayım diye e, bir düşünce geçmemişti aklımdan. Gelen öneri üzerine değerlendirdik bunu. İyi ki de değerlendirmişiz.
Orkestrayı falan böyle daha büyütmek, daha epik bir hale getirmek gibi bir düşüncen var mı?
Tabii ki var. E, band yani e, evet olabilir.
Hı hı. Yani daha klasik, belki daha senfonik bir şeyin üzerine hani yapmak gibi.
O, kesinlikle. Şimdi esasında e, enstrümanlarla müziğin gelişimine üzerine bir değerlendirmem de var. Onu da e, yapacağız bunu da.
Hı hı.
Yani e, her enstrümanın teker teker girmesi ve şiirin onun üzerine anlam kazanması, sonra hep birlikte bütün e, enstrümanlarla şiirin crescendo ve doruk noktasına ulaşması.
Hı hı. Hı hı hı.
Çok değişik şiirlerle, çok farklı e, içeriği olan şiirlerle bu orkestrasyonu kullanmak çok etkileyici olabilir.
Değişik. Evet.
Öyle bir e, hayalim de var. Yani büyük bir orkestrayla e, bunun kemanlar, işte ne bileyim.
Güzel olur ya. Yani işte şiire göre e, değişebilir mesela.
Evet, evet, evet.
Yani enstrümanlar değişebilir.
O buluşma sanki konserin başka bir türü.
Evet, evet, evet. Yani işte melodik olarak bir şey söylemek yerine
Peki e,
Evet,
hani şiirsel bir şey söyleyip altta yine çok epik bir müziğin olduğu bir şey.
evet, evet.
seyirci ne diyor onu merak ediyorum.
Bazı seyirci, evet yani on kere yaptık belki bugüne kadar.
Böyle bir deneyim, bu bir deneyim çünkü.
Hani ben biraz şüpheci adamım, beni bilirsin. Yani beğendiniz mi? Nasıldı? İyi miydi o? Yani beğeniye bakmam, beğenilmeyen tarafı öğrenmek isterim.
Evet.
Yani hiç kötü bir e, reaksiyon gelmedi. Olumsuz bir reaksiyon gelmedi. E, samimi olduklarına inanıyorum.
Tabii ki öyle.
<laughs> Yani özellikle sordum. E, hem yakınlarıma hem e, seyircilere.
Nasıl nasıl bir deneyim? Överken peki ne diyorlar? Nasıl bir deneyim yaşıyorlar mı?
Şimdi bunu söylemem, söyleyemem ben. Böyle yani, ya işte mest olduk diyor.
Ama lütfen canım, yani tiyatroda da konuşuyoruz. Mest olduk.
Bizim geçmişteki hesaplaşmalarımızı yaptık diyor.
Bu çok önemli.
Ondan sonra çünkü mesela Anlar diye bir şiir var. Yani o kadar müthiş bir şiir ki hani anı yaşamayıp nelerle boğuştuğumuzu o kadar anlamlı bir şekilde getiriyor ki ve sonunda da şimdi seksen beşime geldim ve pişmanım diyor. <laughs> Yani şimdi bunu herkes kendi şeyinden geçiriyor.
Ha.
Mesela Haydar Ergülen'in Gözlük diye bir şiiri var. Şimdi gözlük dersen gözlük ama gözlüğü cam kardeşim ve can kardeşim.
Camla canı onsuz bir yaşam olamayacağını bu kadar güzel edebi bir süslemeyle yapmış ki. Mesela bunları insanlar duydukları zaman müzikle beraber kendi geri dönüşleriyle e, anlamlandırıyorlar. Bence bunun için mutlu oluyorlar diye.
Tabii insan şimdi şiiri okuyunca başka bir şey ister. Bir de dediğiniz gibi mesela birisi sesle ve güzel bir müzikle de bunu duyurduğu zaman dersin ki ha, bir dakika ya, başka bir şey duyuyorum, başka bir şey hissediyorum.
Ama ben böyle bir e, yani ben bu e, gösteriler diyeyim, bu gösterilerin müthiş geçtiğini biliyorum. Herkesten de duyuyorum. Fakat e, böyle bir yol izlediğini bilmiyordum. Yani insanlara tiyatro gibi e, kendisini sorgulatacak, düşündürecek e, bir tiyatro tavrı var burada. Bir tiyatro yönetmeninin ya da tiyatro oyuncusunun o oyunu seçmesi, onun içinde oynamak istemesi falan gibi bir tavır var burada. Yani seyirciye ben bir şey düşündüreceğim.
Deşince ortaya bu çıkıyor, haklısın.
Evet, evet. Yani ve bu bir tavır yani, yani şey şöyle girmiyorsunuz. Zaten biliyoruz Selçuk Yöntem'in sesi Türkiye'deki çok çok ender seslerden biri. Ee, yani bir elin beş parmağını geçmez. Ama o sesler canım efendim e, müteşekkirim.
Okan'ınki de öyle.
Ama bu ses, hadi bu ses bize gelsin, e, işte bir şiir söylesin, e, canlandırsın e, ya da altında da çok güzel bir müzik olsun işi değil bu. Başka hedefleri var.
Doğru söylüyorsun. Peki şu da olabilir mi altında acaba? Yani insanların seyrettikleri diziler, filmler, tiyatro oyunlarında gördüğü insanın ya bir de böyle bir şey varmış, bir de bunu görelim diye belki yüzdesi e, belli bir oranda olan bir merak da vardır. E, bu bir ya
Mutlaka vardır ama daha çok ama ya şey zaten abi yani Selçuk Yöntem gibi birisinin şimdi tiyatral bir şey olmaması mümkün değil ki. Yani işin içinde dublaj var. Yani baktığın zaman ses var, tiyatro var, müzik var.
Evet. Burada Selçuk abi cepten yemiyor. Ben bunu anlıyorum.
Ha?
Yani cepten yemiyor. Ulen diyor ben zaten kitlelere mal olmuş bir adamım. Ee, yani ne yapsam olur hani.
Yani aslında biraz
Var siyasetçilerin şeyi var ya, ceketimi asarım seçilir. Yani.
<laughs>
Yani.